600 ml kadar koruk suyumuzu sürahinin içerisine alıyoruz. Ardından yaklaşık 1 litre kadar suyumuzu ilave ediyoruz. Bir içeceğidir. Tuzunu da ilave ettikten sonra bu arada koruk suyu şerbetinin ve koruk suyunun antioksidan özelliği vardır. Bağışıklık sistemini çok güzel bir şekilde muhafaza eder, korur. Lezzeti koruk suyu şerbetimiz sizin huzurlarınızda. Haliliye Belediyesi Göbeklitepe Gastronomi Merkezi'nden herkese merhabalar. Mehmet Canpolat Başkanımızın öncülüğünde Asma Ekşisi diye adlandırılan koruk suyunun tescilini aldık. Göbeklitepe Gastronomi Merkezimizde koruk suyunu hem şerbetini hem yemeklere hem de salatalarımıza kullanıyoruz. Ayrıca yerli ve yabancı turistlerimizi, misafirlerimizi Göbeklitepe Gastronomi Merkezi'ne bekliyoruz. Unutulmaya yüz tutmuş yiyeceklerimizi tatmaları için ve bu birbirinden lezzetli içecekleri tatmaları için misafirlerimizi bekliyoruz. Mehmet Canpolat Başkanımıza teşekkür ederiz.
Koruk suyunun tadına bakınca gerçekten güzel bir eşkimsi, bir güzel bir tat olduğunu gerçekten burada hissettim.
Çok iyi. Öyle bir koruk suyu gerçekten hiçbir yerde bulunmaz. Yapanlardan Allah razı olsun.